Merhaba hanımlar, Fikir Sepeti örgü kanalıma hoş geldiniz. Yine e, örgü başlama tekniklerine devam ediyorum. Birkaç e, video daha kaldı, onları da paylaşacağım inşallah. E, bugün tığla şişimize nasıl ilmek atarız onu göstereceğim sizlere. Çok kolay bir yöntem. Örgüye yeni başlayanlar, hiç bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir yöntem. Öncelikle tığıma, tığımla bir adet zincir oluşturuyorum. Bu yöntemde arkadaşlar bu tarafta fazla ip bırakmamıza gerek yok. Bu şekilde ip bırakacağız. Çünkü ilmeklerimizi yumağımızdan atacağız. Şişimi elime alıyorum. Sağ elime. Tığım, ipim şişimin üzerinde. Tığımı arka tarafa geçiyorum. Bir adet zincir attım. Zincir çektim bir adet. Şimdi ipimi elimle şişimin üzerine doladım ve geçirdim. Yine tığımla burada bir adet zincir çektim. İpimi doluyorum. Üstten doladım, geçirdim. Tığımla zincirimi çektim. İpimi bu şekilde doladım. Tığımla zincirimi çektim. Harika bir yöntem. Altı da çok düzgün duruyor örgümüzün. Hanımlar bu yöntemle bakın. İpim arka tarafta. Şişimin üstünden doladım ve tığımla bir adet zincir çektim. Hepsi bu kadar. Çok basit bir yöntem. Çok kolay bir şekilde hızlıca yapabilirsiniz. Zorlayıcı bir yanı yok. Diyelim istediğimiz kadar ilmeğimizi attık. on tane ilmek atacaksak dokuz tane atıyoruz. Onuncusu bu tığımızda olan hanımlar. Bu tığımızdakini son ilmek olarak düşünelim. Şişimize geçirelim. Bu şekilde normal bir şekilde örmeye başlayacağız inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.